And on and on we'll go.
Hello. Benim ufacık tefecik içinde oturuşu kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu YouTube'a giriş. Ta tepe taklak tepemden bakıyorum çünkü ürünleri görün diye ürün göstereceğim size bugün. Şimdi yani şu anda ürün göstereceğim. YouTube'a nasıl girdim? İşte hangi ürünlerle girdim? Ondan sonra nasıl bir süreç gelişti? Instagram'da anket başlattım. Sorular geliyor bana. Hala geliyor. Ama kamera da bana lazım oluyor. O yüzden şu an böyle hızlıca bir kameranın açılışını yapayım istedim, size tanıtayım. Kamera dediğim de vlogger kit aldım. Tamamen kendi paramla, onlar hediye etmediler sağ olsunlar. Ürün tanıtımda değil, kendi kullanacağım kiti size tanıtacağım şimdi. Ondan sonra da dış mekandaki o kamerayla birlikte soru cevapları yapalım diyorum. Nasıl? Bence harika. Ya çok yaratıcıyım ve çok tatlıyım bence. O arada kendimi övdükten sonra şimdi kullandığım ürünleri öveyim. YouTube'a nasıl bir giriş yaptım söyleyeyim. Ben ilk başta hiç para harcamamaya çalıştım. Hiç dediğim yine harcadım tabii de en azından mevcut telefonumla çekim yapmak dedim arkadaşlar. Çünkü hemen başlar başlamaz çok paralar harcarsanız belki sıkılacaksınız, belki bırakmak isteyeceksiniz, belki yapamayacağım vesaire dedim. Sadece gittim şunu aldım. Bir de şu anda telefonumu tutan yuvarlak ışıklı koyalım şuraya. O şeyler var ya, ayaklıklı tripodlar. Ondan aldım bir tane. O zaten ekonomik bir rakam. Bu birazcık bir tık pahalı. Osmo aldım bunu. Fiyatına kadar koyabiliriz şuraya. Gimbal bu dördüncüsü. Bu çekim yaparken böyle el sarsıntısını engelliyor. Yani eliniz böyle titrese bile o sizi sabitliyor. Görüntüyü sabitliyor. O yüzden şahane bir cihaz. Bunu kullanıyorum ilk. İlk bunu bugüne kadar bu vardı hayatımda ama artık bunlar var. Şimdi bunu yine kullanmaya devam edeceğim. Baktım çünkü devam ediyorum. Telefonum şu an iPhone 8 Plus. Bu çekimde onunla yapıyorum şu anda. Bu zamana kadarki çekimleri de onunla yaptım. Editörle yaptığım çekimler hariç, profesyonel makinesiyle yaptığım çekimler hariç. Başlayalım mı? Ürünü tanıtmaya başlayalım. Şimdi telefon da alacağım. Bunlar ilk oldu. Maaş yatsın bir biraz açılsın <laughs> kartta limit. Pro da alacağım. iPhone 12 Pro Max, Max Pro ondan.
Anladın mı? Anladın mı? Porat bilmem ne, anladın mı?
Ondan alalım. Çünkü artık bu meslek oldu malum. Size güzel görüntüler yansıtmamız lazım. Ondan da alacağım. Şimdi bu kitte ne var? Bu kit tamamen benim kendi aldığım bir kit. Çünkü bu kutuda geldi. Bunun tanıtımlarını da yapanlar var YouTube'da. Diğer YouTuber arkadaşlarım ama onlara kiti gönderiyorlar. Reklamlarını yapıyor. Bana vallahi alın teri geldi. Zaten kutunun iğrençliğinden de anlayacaksınız. Direkt onu gönderdim. Faturam da burada. Kaç paraymış bu kit? Kaç aldım söyleyeyim size. Toplam KDV, MDV hepsi toplam şöyle şu görmüş olduğunuz abilerim, ablalarım 6499. 6500 liraymış. Bence gayet iyi. Şimdi nasıl iyi göreceksiniz. Neler var içinde? Kameram var. Hemen açarak başlayalım mı? İlk neyi açayım? Kamerayı açayım çünkü bunları taka taka devam edeceğim. Hazır mıyız? Oo.
Boom! Kameramın modeli 2+1 yıl garantisi var. Garanti kartı çıktı içinden. Hop, biraz da böyle hızlı yapayım istiyorum. Videoda sıkmayayım sizi. Belgeleri, evrakları, bilmem neleri. Kamera neymiş? Fujifilm X-T200. Böyle çok otantik bir şey var. Bu arada ben bunları çok izledim. Yani şu an böyle takabiliyor <laughs> olmamın sebebi YouTube, diğer YouTuber arkadaşlarımı izledim. YouTuber, YouTuber'ın videosuna her zaman muhtaçtır. Sağ olsunlar. Onları da likeladım, abone de oldum bu arada. Üf, kamera bu arkadaşlar, bakın. Şöyle bir lensi var. Ay, kırmadım, açabilir miyim ya? Buraya lensini takacağız biraz sonra. Bu lens camları çok önemli. Kirlenmemesi gerekiyor. Sonra şurada bir ekranı var. Bu olay çok efsane. Bakın böyle dönebiliyor. Böyle çekiyoruz ya. Böyle çekerken kendimizi görmemiz için bu efsane bir özellik. Yani şu olay şahane olması gereken bu. Böyle kapanınca buradan da ekran şey olabiliyor. Şimdi bir tane kablo var. Bataryam burada. Burada şey girişleri burada. Jack girişleri. Böyle mi böyle mi? Ay ne bileyim işte, anlayacağız şimdi. Yeah. Doğru çünkü <laughs> ışık yandı. Doğru yaktı, böyle aldım. Akıllı bir insanım ya. <laughs> Onu taktım. Şimdi burada bir de hafıza kartı girişi var. Hafıza kartımı da bulayım. Burada. Makine yalnız bu arada çok güzel. Çok otantik bir havası yok mu ya? Bence çok tatlı. Şimdi şunu açıyorum. Hafıza kartı bu candır ya. Kaç GB hafıza kartı göndermişler arkadaşlar? Söyleyeyim ben size. Söyleyemiyorum yavrum. 64 GB bayağı da yeter. Yani ben önce şey dedim. Sadece telefonla mı devam etsem yoksa kamera mı alsam dedim. Kamera daha profesyonel oluyor çünkü ayrıştırıyorsunuz. YouTube'la özel öbür çekimleri ayrıştırıyorsunuz. Böyle hafıza kartı ve kutusunun içinde geliyor. Bu kutuyu atmayın arkadaşlar. Alırsanız eğer bundan. Kutu lazım olacaktır. Şimdi bunu takıyorum. Neden girmiyorsun? Hı, takamadım. Tamam. Hoppa. Orayı kapattım. Şimdi makine çalışır durumda şu anda. Devamı geliyor. Bir tane böyle şey var kutuda. Işık. Mikrofon. Buna aşığım. Bu çok önemli bir şey. Yani videolarımda göreceksiniz zaten. Birkaç tane sesi <laughs> bozuk video koyayım. Doğruyu söyleyen en düzgün.
En güzel şeyi yapacağız.
Evet. YouTube böyle bir iş. Kolay değil arkadaşlar. Ben zor sevdiğim için YouTube'u en çok YouTube'u sevdim bu sosyal medya olaylarında. TikTok yeni açtım bu arada. Olmuyormuş TikTok'suz gerçekten. Çünkü orada sağlam bir kitle oluşturuluyor. Lensimizi açıyoruz. Gel bakalım. Hop. Taktım onu. Çıkır. Bu lensi istediğiniz kadar değiştirip profesyonelleştirip ileride, yani makine fix artık, tamam, makinamız bizim şeyimiz oldu. Lensi de istediğimiz kadar değiştirip profesyonelleştirebiliriz. Şahane değil mi? Niye görmüyorum diyorum ekranı. Hah, oldu, siz görüyorsunuz da ben diyorum ki niye şey karanlık ekranı çevirsen kendine. Buradan İngiliz seçelim. Bakın gayet güzel bir çanta. Bu da çok kullanışlı. Hop.
Bunu koyuyorsunuz, yanınıza taşıyorsunuz işte. Şu gimbal da girse aslında içine ben direkt gimbal da şey yaparım. Sapı var. Sap önemli. Sapsız hiçbir şey alınmaz. Böyle içinde cırt cırtlı ayarlanabilir, değiştirilebilir gözler var. Siz kullanımınıza göre yerlerini değiştireceksiniz. Bu kameranın bir şeyi, el tutuş şeyi. Onu da çantasına atalım. Bu aparatları koyalım ki şimdi kaybolmasın. Böyle temiz çalışalım. Temiz temiz çalışalım. Şimdi şu led ışığı açacağım. Yok, şunu açayım önce. Bunu açıyorum arkadaşlar bu. Of, çok iyi. Bu aşırı iyi. Şey, tripodu. Kameranın tripodu arkadaşlar. Metal ve nasıl kaliteli duruyor biliyor musunuz? Şahane bir şey. Şunu şöyle bastırarak mı? Bunu böyle bastırarak yönünü ayarlayabiliyorsunuz. Şurada bir şey var. Buton. Bunu böyle bastırıyorsunuz. Bakın. Bu böyle joystick gibi dönüyor. Şimdi şöyle dik tutalım. Hadi kameramızı takalım. Şu hemen altında kameranın bir delik var. <laughs> Oradan orayı böyle bastırıyoruz. Hoppa. Oldu. Tamam. Şimdi dur bakalım tatlım, burada sen artık benim en yakın kankam oldun Cimbalım. Sen de benim için çok önemlisin tabii ki. Sen ilk göz ağrımsın. Sakın alınma tatlım, tamam mı? Ama bu da yeni ya şimdi. Sonracığıma bu tepesindeki şeye sırayla takıyoruz. Şimdi ben akşam çekimi yapacağım. Dışarıda bir böyle göstereceğim size nasıl oluyor gibi. Muhtemelen çekerim şimdi. Çıkacağız, bir yerlere gideceğiz. Orada çekim yaparım. Her şeyi takacağım. Aldığım her şeyi <laughs> takacağım. Yani o kadar para verdik. Hepsini takayım bari. Bir eksiklerini yakaladım şimdi. Buna bir de pil eklemeliler arkadaşlar. Paketten pil çıkmıyor. Yani hazır hemen al tak çık istiyorsanız bir de pil eklemeniz lazım. Şimdi ben pil dışarıdan alıp takacağım. Bunu böyle göstereyim. Işığı buradan böyle açıp kapatıyorsunuz. Işık bu, bayağı güzel bir ışık. Bu gece çekimlerinde falan çok önemli. Neyse, ışık bu. Işığı da şöyle takayım. Işığı nasıl takıyoruz? Böyle takıyoruz. Keşke yanaydı, iyiydi. Bakın. Ay, ben bunu çok seviyorum. Şu mikrofonun olayı bu. Dışarıdaki rüzgarı alıyor arkadaşlar çekim yaparken. İğrenç çekimlerim var orada sahilde falan, deniz kenarında. Çekim yaparken o rüzgar sesini engelliyor. Şöyle şöyle aparatları var. Bunu böyle yukarıda takınca kule gibi oluyor arkadaşlar. Ben o yüzden yana doğru takmak istiyorum. Böyle yandan mikrofon olsun. Ay, çok profesyonel oldum ya. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şahane değil mi? Vallahi yaptık, hepsi oldu. Tamamdır. Vallahi bu kadar. Bu iş bitti arkadaşlar. Hazırım. Profesyonel bir YouTuber oldum şu an. Çantam da burada. Bu da burada. Hop, bunu böyle Ay çok havalı. Gayet de hafif. Yani <laughs> şu an pozlar vereceğim tabii ki kendisiyle. Gayet de hafif vallahi. Çok sevdim. Şimdi bunu biraz ben şarj edeceğim. Ondan sonra dışarıda çekim yapmak istiyorum. Bunu nerede nasıl çekeceğimi falan daha bilmiyorum arkadaşlar yani. Çok fazla bir şey de bildiğim yok aslında. Evet, sonuç olarak şeyim bu. Işığımı yakamıyorum. Pil alacağım şimdi. Dışarıda da bir ilk çekim yaparız artık, hayırlı olsun da. Şimdi soru cevap videosuna geçelim. Geldim. Ne klasik sporstayım. Böyle sıkılmayın diye evde çekimlere. Artık dışarılarda cevap vermeye başladım. Kameramla geldim arkadaşlar. Umarım güzeldir. Bakacağız artık yani ilk deneme, ilk çekim. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun. Şimdi soruları cevaplayacağım. Başlıyorum. Şimdi ilk hangi soruyla başlayayım bakalım. Nasıl karar verdin başlamaya? Vallahi helal olsun, iyi cesaret. Vallahi helal olsun. Hakikaten iyi cesaret. Nasıl karar verdim? Zaten böyle bir iki senedir başla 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 diyorlardı arkadaşlar çok fazla. Ben ama bir türlü böyle hani hayatımı düzene sokup ve oturtup bir boşanma süreci vesaire yaşadım biliyorsunuz. Her şeyi oturtup böyle artık tamam hazırım dediğim noktada başlamaya karar verdim. Ve iyi ki de başladım diyorum. Yani kolay olmadı. İlk başta çok stres yaşadım tabii. Hiç bilmediğim bir şey. Yani böyle Instagram'da paylaşıyoruz falan ama bu YouTube hiç öyle bir şey değil arkadaşlar. Çok kısa kısa cevap vermeye çalışacağım. Yine uzatıyorum. Böyle yap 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 diyorlardı. Ben de bir türlü hani ona fırsat bulmuyorum. Yok kamera almam lazım, yok şunu yapmam lazım, bunu yapmam. Hep bir bahane buluyordum ama her şeyin bir vakti saati varmış. Başlayalım dedim. Hadi başlayalım. En ilk videomu ekliyorum buraya. En uyduruk ve en dandik videom ama hiç umurumda değildi. Önemli olan bir an önce başlamak. Ne yapın edin? Bir an önce başlayın. Başladıktan sonra arkası geliyor. Onu böyle bir iş haline getirmeye başlıyorsunuz prensip olarak. Tamam, geçiyorum ikinci soruya. İş hayatında çalışma arkadaşlarının, yöneticilerin kanalına bakış açısı nasıl oldu? Nasıl oldu? Söyleyeyim. Benim yöneticim de zaten böyle şeylere, YouTube'a falan çok meraklı. Haftada bir yayın yapıyorlar. Instagram'da canlı yayın yapıyorlar. O yüzden hiç sağ olsun hep destek oldu bana. Hiçbir şekilde tepki almadım. Çalışma arkadaşlarımdan inanılmaz destek var ama bana karşı görünenler de öyle var. Arkamdan belki dedikodular oluyordur. Dedikodular çok oluyor. Ama dedikodular sizi yaşatanlardır. <laughs> Patronlarım da sağ olsunlar. Öpüyorum buradan. Beraber video çekeceğiz Ali Bey sizinle. Pek yakında. YouTube gibi bir mecraya yoğunlaşmanın kariyer hayatına olumsuz etkisi oldu mu? Kariyer hayatıma olumsuz bir etkisi olmadı. Sadece bana böyle biraz yüklenme. Yani akşama kadar zaten çok yoğun bir tempom var. Saat 5.30'a kadar ofisteyim ama sonrasında da yönetici asistanları bilir. Bu arada yönetici asistanı ilk kez videomu izleyenler varsa koyalım buraya. İşle ilgili bir şey atmıştım. Kariyer planlamalarıyla ilgili vesaire işte. İşlerinde başarılı olma, kurumsal hayatta başarılı olma videosu. Onu da eklerim buraya. Aksine faydası oldu. Çok zorlandım evet ama zorlanmadan da bir şeyler öğrenilmiyor. Yani kendinizi zorlayacaksınız ki Bir şeyler öğrenin, bir şeyler katın hayatınıza. Geçiyorum öbür soruya. Ailen destek oldu mu? Babam dışında herkes destek oldu. Babam 2 ay konuşmadı benimle. Tam olarak 2 ay. <laughs> Küs kaldı benimle. Neden? Çünkü böyle göz önünde olmamı istemiyor, kıskanıyor haliyle. Hala da böyle şey ama şu anda gurur duyuyor. İçten içe bir böyle alttan alttan bir gurur duyuyor. Çünkü insanlar böyle artık şey demeye başladı. Abi böyle oturuyoruz böyle, abi şurada videonu izledim, çok eğlenceli ya, çok güzel içerikler çekiyorsun vesaire diyor. Hep böyle bir oyuncu olmak istemiştim lise hayatım boyunca falan da. Hatta Bilkent'in sınavlarına girmiştim. Bilkent Lisesi'ni kazanmıştım. Babam asla dedi. Ay şimdi de asla diyor ama bu sefer dedim ki ben hani canım teşekkür ederim. Fikirlerine saygı duyuyorum. Ama seni orada bırakıyorum. Çünkü neye inanırsanız onu yapın arkadaşlar. Vazgeçmeyin. Kimse için vazgeçmeyin. Doğruysa yaptığınız şey, herkesin bir aklı var, mantığı var, fikri var. Eğer yaptığınız şey doğruysa üstüne üstüne gidin. Hiçbir şekilde vazgeçmeyin. Geçiyorum. Öbür soruya bulabilirsem tabii. Ay kaydı o sırada her şey. İlk izleyenler, videomu atar atmaz ilk izleyenler ailem. Amerika'daki kankalarım. Sizi de öpüyorum. Muhammed'cim, Yunus'cum. Ay Yunus var minnak. Minnak Yunus balığım açıyor Efe'yle videolarımızı izliyormuş ya. Yerim onu ben. Şimdi iyi para kazanıyor musun? Ha, en çok sorulan soruya geldik arkadaşlar. İyi para kazanıyor musun? Herkesin aklı fikri para. Bu işe para için girerseniz asla başarılı olamazsınız. Parayı düşünmeyeceksiniz. Çünkü ilk etapta sürekli para harcıyorsunuz. Şöyle düşünün, yeni bir iş kuruyorsunuz. İş kurarken nasıl para harcıyorsunuz? Ürün alıyorsunuz, dükkan kiralıyorsunuz ya da işte personel tutuyorsunuz. Sürekli bir gidiş oluyor değil mi? Yani şöyle, YouTube'un da mantığı şu. İlk başlangıçta size diyor ki 1000 tane abone kat diyor kanalına. Artı diyor 4000 saat izlen. 4000 saatin sonunda ben sana para kazanmanı açarım diyor. 4000 saat izlenme de çok ciddi bir rakam. Zaten 4000 saat izletebilmek için kendinizi bayağı profesyonelleşiyorsunuz. Bakın çeneme car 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 konuşuyorum şu anda. <laughs> Yani o zamana kadar zaten yaklaşık hani haftada bir video koyarsanız izlenmenize bağlı. Eğer ünlü böyle fenomen bir pampanız yoksa yaklaşık bir seneyi buluyor. Zaten her işte bir sene ortalama acemilik süresi vardır. Bir sene boyunca oturması hiçbir iş. YouTube'da bunu çok güzel ayarlamış bence. 4000 saat izlenme, 1000 abone. Biz şu an 830'lardayız galiba abonede. İzlenmem de şu anda 2000 saat kadar falan oldu. Yani yarı yarı yarıya. İzlenme çok önemli. Abone geliyor. Abonede sıkıntı yok. Çıkıyorsun sokağa, bana abone ol diyorsun. 5000 6000 tane abone alırsın yani. Çok kolay aboneyi arttırmak ama insanları bu ekranın başında tutup sizi izletmek çok zor. Önemli olan da izletebilmek. Teşekkür ederim bizi izlediğiniz için. İzlenmelerimiz bu arada harika gidiyor. Yani çok memnunum. Ben 2 kişi izler falan diyordum. İlk video 1300'le açıldı. Sonra 5000'lerde videomuz var galiba. Evet, geçiyorum başkasına. Bu işler için bir ajansla anlaştın mı yoksa araştırıp ona göre mi yapıyorsun? Bir ajans var ama editörümün ajansı var. Ben editörümle birebir çalışıyorum. Yani her şeyimi kendim yapıyorum. Oturuyorum kameranın karşısında, kendim çekiyorum. İşte arkadaşlarıma çektiriyorum kendim çekemeyeceğim yerlerde, röportajlarda vesaire. Ya erkek arkadaşım yardımcı oluyor ya da arkadaşlarımdan talep ediyorum bunu. Mutlaka birisiyle çalışıyorum dış çekim. Ama onun dışında iç çekimlerde vesaire içeriği ben hazırlıyorum. Çekimi ben yapıyorum, kurguyu ben yapıyorum. Kendim yazıyorum, kendim oynuyorum. <laughs> Seviyorum kendi işimi kendim yapmayı. Ama edit konusunda mutlaka bir destek almak lazım bence. Çünkü işin piri, yani benim onu öğrenmem, ona göre bir bilgisayar almam mesela hem ekstra bir maliyet hem de vakit, yani öyle bir vaktim yok maalesef. Şu an video çekmek bile benim için çok mükemmel bir şey yani. Çünkü iş artı işin dışında da hep çalıştığım için işim gereği, işim böyle bir iş, 24 saat aktif olmam gereken bir iş. Artı Ali Efe var. Malum 5 yaşında bir oğlum var. İlk kez izleyenler için tekrar söylüyorum. Editörle çalışıyorum. Evet, çok yardımcı oluyor. Küçük resimdir vesaire, içeriktir. Bu gördüğünüz yazıları, altta gördüğünüz yazıları yazıyorlar. Abone olun şey çıkıyor ya, onu yapıyorlar. <laughs> Intro, outro onları yapıyorlar vesaire. Yani nitekim bir ajansla çalışıyorum ama işte editörüm ajans. Dışarıdan bir ajansla çalışırsanız yaklaşık aylık belirli bir sağlam bir para alıyorlar. Ama her şeyi onlar yapıyor. Yani video içeriğinden tutun, siz fikir veriyorsunuz sadece. Öyle diye biliyorum. Ben çalışmadığım için şimdi yanlış bilgi de vermiyorum ama çalışan YouTuber arkadaşlarım <laughs> var. Artık benim de YouTuber çevrem var. Öyle duyuyorum. Geçtim öbür soruya. Çekimleri kim yapıyor? Kameramanı var mı? Söyledim zaten. Kameraman oluyor işte çekimine göre. Şu anda mesela koydum kameramı, yeni kameramı. Ay, çok havalı. Ama bazı vloglarda ya da röportaj çekimlerinde kameraman gerekiyor. Şart. Geçtim öteki soruya. Aynı sorular gelmiş arkadaşlar. Yaklaşık para kazanmayla ilgili 20 tane falan soru gelmiş. Ne kadar kazanıyorsun? Kaç para kazanıyorsun? Like başı 1 TL geliyor, doğru mu? Vesaire. Mutlaka geri dönmeye çalışıyorum yorumlara. Ama böyle spesifik videoda çok uzatmamak adına videolarım bir saate yakın videom da var biliyorsunuz. Çenem açıldı mı susturamıyorum kendimi. Çok fazla uzatmamak adına bu kadarla kesiyorum soruları. Eğer ilave sormak istediğiniz bir şey varsa her zaman aşağıdan yazabilirsiniz. Instagram'a gelip DM'den yazabilirsiniz. Ya da mail adresimi ekleyeyim aşağıya, mail atabilirsiniz. Ama mail yoğunluğu biraz fazla. İşim gereği de mail yoğunluğu fazla. En çok DM ve yorumlara mutlaka dönmeye çalışıyorum. <laughs> Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Faydasız bir video olduysa da artık dislike atın, ne yapayım yani. Yapacak bir şey yok. Dislike de atabilirsiniz. Etkileşim artıyor. Seviyorum sizi dislike atan kankalar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Instagram'a da bekliyorum. Bye bye.